Günaydın. Diğer kızım da bu. Uyanmış. Ne yapıyorsun annem? Neden yorganını yere attın? Neden yorganını yere attın kızım?
Annem yeni almıştı onu.
Annesi yeni almıştı onu.
Kirleniyor ama da.
Evet, gel böyle aşkım sen de yanına.
Bir daha alamaz annem onu.
Evet. Saçın başın ne senin kız, darmaduman olmuşsun.
Ne? Benim için mi?
Evet. Saçların darmaduman olmuş. Ne? Sen güzelsin sen.
Hayır, ben de güzelim. Zaten yüzüm güzel.
Evet, yüzün güzel. <laughs> Bugün ne yaramazlıklar yapmayı planlıyorsunuz?
Adayı.
Odayı mı dağıtacaksınız? Yapmaz benim kızlarım, akıllanmıştır ya. Yaramazlık yapmak yok değil mi?
Odamızı dağıtmayacağız.
Dağıtmayacaksınız mı? Tamam.
Odamızı dağıtmayacağız değil mi Yeki?
Söz mü?
Söz.
Söz mü Nehir? Hiç konuşmuyorsun. Sanki söz vermiyorsun. Söz mü? Söz desene.
Söz.
Aferin sana. Aferin Irmak.
Onu yiyeceksin. Yeki öyle yapıyor. Bakalım.
Nehir. Nehir. Uyanamadın mı annem sen daha? Uyanamadın mı? Uykun mu var? Yatmak ister misin bir daha? Bir daha uyumak ister misin? İstemiyor musun? Sen? Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istersiniz? Ne yapmak istersiniz?
Yeki öyle yapıyor. Yeki onu kaçıyor.
Okumaya mı çalışıyorsun? Ama sen daha okula gitmiyorsun. Okula gidince okursun onun ne yazdığını orada, değil mi? Ne var? Ne istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Sen ne istiyorsun anneciğim? <laughs> Güne başlıyoruz bakalım.
<laughs> Saçını toplayalım mı Irmak? Saçını toplayalım mı anneciğim? Ne? Senin saçın güzel. Seni mi toplayayım? Tarayalım mı saçını da? Tamam. Sen niye konuşmuyorsun ama hiç? Arkadaşlar diyecek bu konuşamıyor mu bu kız? Hiç sesin çıkmıyor. Adını söyle bakalım bir tane. Adın ne? Ne oldu? Ne oldu?
Bunu
Senin adın ne?
Irmak.
Irmak. Senin?
O da yeter.
Nekir mi o da aşkım? Ama söylemiyor kendisi. Hadi şimdi arkadaşlara bir bay bay yapalım bir. Bay bay. Biraz sonra tekrar görüşürüz.